Bugün her zamanki gibi trollere devam ediyorum ama bu sefer çok istediğiniz bedwars troll yapıyorum. Cino ile beraber birbirinden keyifli troller yaptık. Hatta bir roller coaster bile inşa ettik. Kesinlikle videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ayrıca daha fazla troll videosu için like atmayı, videoları kaçırmamak için abone olmayı unutma. Yorumlara troll yazan herkesin yorumunu da kalpliyorum. İyi seyirler. Cino, Cino, Cino. Gel bak buraya şey yapalım mı?
Efendim.
Anı bırakalım mı bir tane seninle beraber? Cino çabuk gel. Cino çabuk gel.
Maşallah, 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 maşallah.
C Maşallah. <laughs> Cino bu bizim anımız değil mi kanka? Bu bizim anımız mı?
Tamam, o orada kalacak, sürekli kalacak orada.
Evet arkadaşlar, Gamemode Troll ile karşınızdayız. Uzun zaman sonra çok istediğiniz, yalvardınız, yakardınız, her yere yazdınız Gamemode Troll ve Cinavar karşınızda.
Hoş geldin Cinavar.
Hoş geldin Cinavar, evet. <laughs> Merhaba, <laughs> merhaba Uygarismo.
Merhaba Aysolo Kavay. Bugün ne yapacağız?
Bugün herkesi Bedwars Gamemode birde trollüyoruz dostum.
Erenay, Erenay bak ne yapacağım, bak bak hop şöyle yapıyorum, ondan sonra bak.
Ne yapacaksın? Dur bakayım, düşündüğüm şeyi mi yapacaksın? Cino bu senin yatağın mı bu arada?
Bak bak bak. Şöyle yapıyorum, bak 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 hemen hemen hop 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 hop.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bariyerle mi kapatacaksın?
<laughs> Yatağımı asla kıramayacaklar.
Abi klasik bir Bedwars Gamemode troll mü bu kanka?
Evet, yatağımı kıramayacaklar.
Cino oğlum vallahi uçtun çocuklar lan, ifşa oldu.
At. Aa! Uçuyorlar ya.
Lan Cino ifşa olduk.
Onları elememiz lazım. Bir şey yazmadan elememiz lazım.
Yemin et.
Erenay abi.
Cino koş. Cino koş.
Aa!
Cino koş.
Uçuyorum.
Cino yatağı kırıyorum.
Erenay öldür öldür, ele bunları. Bunları ele çabuk, bir şey yazmamaları lazım.
Kırdım, yatağı kırdım. Bunlar bunlar gördüler kanka her şeyi. Kanka bunlar her şeyi gördüler çabuk. Cino imha et.
Çabuk bir şey yazmasınlar. Sil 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 sil, dünyadan yok et çabuk.
İmha et. Cino imha et, imha et, imha et.
Tamam tamam tamam, çaktırmadık çaktırmadık.
<laughs> Arkadaşlar bu arada bu videoya Cino kaç like, bak o kadar Bedwars Gamemode bir troll istediler, kaç like geliyor kanka bu videoya?
Bu video eğer yirmi bin like gelmezse buradan çıkmıyorum.
Nasıl? yirmi bin like gelmesi çıkmıyorsun. Bak şu an videoyu durdurdum. Bu videoya like atıyorlar. Tamam kanka ben burada ben burada attılar Cino, gel gel.
Atmazsanız çıkmıyorum.
Vallahi gel Cino. Bu arada kanka bu videoyu bu videoyu ön gösterimle izliyorlar Cino.
Tamam gel.
Ön gösterim var bu videoda, evet.
Nasıl?
O yüzden arkadaşlar ha.
O zaman ön gösterimde görüyorsanız aşağıya Cheetos yazın. Bağırın chatte.
Aynen chatte Cheetos diye bağırın. Bu arada bildirimleri açarsanız ve abone olursanız siz de ön gösterimleri kaçırmayabilirsiniz. Şimdi ben elime bıçak aldım Cino.
Nasıl? Nereden aldın?
<laughs> Şaka yok, bıçak aldım ben şu an elime.
Ben, ben de istiyorum.
Bak sen sen istediğini al. Bak ne yapıyoruz biliyor musun Cino? Ortadaki bütün şeylere gel kapatalım kanka. Kimse zümrüt alamasın. Biz hariç, biz istemediğimiz sürece kimse zümrüt alamasın.
Olur.
Nasıl fikir?
Çok iyi fikir. Erenay, Erenay görünmez olalım mı?
Ha.
<laughs> Kimse bizi görmesin.
Görünmez mi olacağız? Tamam ama setlerimizi çıkarmamız lazım.
Tamam tamam bak hemen iksir.
Cino, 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 Cino. İksiri patlat, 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 patlat. <laughs> Tamam çıkar çıkar, üstündekileri çıkar Cino.
Hop. Çıkaralım, hemen hemen çıkardım.
Hop hop hadi bakalım.
Tamam.
Ben zümrütleri kapatıyorum.
Tamam, beni kimse göremiyor.
Kanka hep böyle hep böyle Bedwars oynarken öyle mi?
Kapatalım. Bariyerle mi kapatsak?
E Cino kapat işte.
Bence bariyerle.
<laughs> A, bariyer mi attın bana?
Attım.
Teşekkür ederim. O zaman Cino.
Bu çok gizli bir troll olsun.
Tamam çok gizli bir troll oluyor. O zaman kanka bu zamana kadar Bedwars'ta yapmak isteyip de yapamadığın bir şey var mı?
Ee, Bedwars'ta yapmak isteyip yapamadım.
Seni göremiyorum ama.
Ben de seni <laughs> göremiyorum.
<laughs> O yüzden bir görmezlikten çıksak mı?
Erenay gel birden <laughs> görünmezlik verelim.
Birine görünmezlik mi verelim?
Bak bu adama görünmezlik attım.
Oğlum adam sütünü çaldı.
Bu adama.
Lan bana da attın. Lan yine attın bana.
<laughs>
Kanka benim bu şu Bedwars Gamemode trollerde en sevdiğim şey kesinlikle golem çıkartmaktır bu arada. Ben var ya etrafı etrafı golemlemeye bayılıyorum kanka.
Oy.
O yüzden şimdi bir ton golem alacağım. Bir sürü bir sürü alacağım.
Kırmızıyı base'ine golemle kapatalım mı?
Kırmızıyı base'ine golemle mi kapatacaksın? Kanka bu adama birazcık birazcık değil fazla eziyet değil mi ya?
Evet.
Ama bu Bedwars Gamemode Troll ise her şey olur kardeşim.
Olsun.
Her şey olur.
Her şey olur.
Aynen öyle.
Evet, golem yumurta nasıl alıyoruz ya?
Sen bir görünmezlikten çık çünkü ben seni göremiyorum. Oğlum bir dakika, sadece kırmızı takım kalmış.
Ya.
Bu nasıl mümkün olabilir? Herkes nasıl eğlendi oğlum?
Herkesi yemişler. Aa, kırmızının yatağa gitti.
Lan ne yaptın?
Elim kaydı. Vallahi elim kaydı.
Cino. Cino bu biraz fast fast game oldu. Dur bakayım golemlerle savaşabilecek.
Oy!
Ana bütün yumurtalarım gitti lan.
Golem yumurtası nasıl alıyoruz? Bir dakika. Demirle mi alıyoruz onu?
He? Evet demirle al al, ben sana atayım, al şunu. <laughs> Al bunu çoğalt kanka. Oğlum golemlerle savaşıyorlar.
Çoğalttım.
Adamların bütün herkesin yatağını kırdın Cino.
Ee, ben bir tane yatak kırdım sadece.
Bak bu sana bir şey değil mi?
Valla.
Bu part çok hızlı oldu. Gel bu çocukları kapıştıralım. <laughs> Tamam mı? Bu çocukları kapıştıralım. Ondan sonra ikinci partta var ya Cino, çok değişik şeyler yapalım. Mesela ne bileyim her yer lav falan yapalım.
Ne yapalım?
Oğlum ne yapıyorsun çocuğa?
O benim kılıcım çok güçlü.
<laughs> Oğlum ne yaptın çocuğa?
Hop hadi bakalım. <chuckles>
Kanka bu çay kendimizi çok çaktırdık. Bak ne yapıyoruz biliyor musun? Gel bak.
Evet.
Bak sana bir şey diyeyim. Bu çocukları ellemeyelim. Bunlar kendi aralarında kazansın. Mesela kim kalmış? Pembeyle kırmızı kalmış değil mi?
Evet.
Gel lobiyi çekelim. Kazanacaklarsa kazansınlar. Helal olsun. Biz bak şimdi var ya deli troll yapalım.
Mantıklı. Ama bence kırmızının birini de eleyelim ki pembe tek kişi kaldı ya, yemesinler.
Birebir mi diyorsun? Seç birini, seç birini. Hangisi?
Bence şu abiyi eleyelim.
<laughs> Görüşürüz. Cino, Bedwars'ın. Şu an an itibariyle Bedwars'ın.
Efendim?
Sen Bedwars'ın.
Ben Bedwars mıyım?
Evet mesela yatağımızı şöyle yapalım mı kanka?
Ben, ben Bedwars'ım.
Niye yatak alamıyorum?
Bence yatağımızı kırmalarına izin verelim.
Bence yatağımızı kırmalarına izin vermekten daha çok onları şoka uğratalım mı böyle? Şunu kır kanka.
<chuckles>
<laughs> Artık bizim yatağımızı kıramazlar sanki Cino.
Allah.
<laughs> Ne dersin?
Biraz daha koy. Bence base'i yatakla kaplayalım. Pasta gibi olsun base.
Base'i yatakla mı kaplayalım?
Hep hayalimdi bu benim.
Tamam kapla kanka. Base'i, base'i yatakla kapla kanka.
Hop şöyle.
Okey.
Şöyle kaplayayım. Oo.
Cino birini, birini süper güç yapalım mı kanka?
Kimi süper güç yapalım?
Birini gidelim bir sürü zümrüt atalım bir takıma. En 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 sence böyle en kötü gözüken takım hangisi?
Çok şanslı olsun.
Şöyle tabdan bir bak bakalım.
En kötü gözüken takım İsmail Doğan.
İsmail.
Oğlum bu biziz.
Ya oğlum onlar biziz.
<chuckles>
Cino bence maviler. Ne diyorsun?
Bence, bence de maviler.
Maviler bak, mavilere gidiyorum yüz. Ama maviler eğiliyorlar. Cino yardıma gel. Cino çabuk, maviler eğleniyor.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Cino maviler eğleniyor, yardıma gel Cino.
Maviye yardım edelim.
Cino kırılıyorlar. Lan T N T kayma kayma kayma.
Hayır!
Tamam.
Vur, vur, vur. Vur.
Tamam tamam tamam. Ana o biziz.
Kahraman geldi, kahraman geldi. Dur, kahraman geldi.
Cino ben bunları atıyorum. Ben bunları atıyorum kanka zümrütlere.
Zümrüt. At, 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 at.
Ben bunları zümrütlere attım.
Zümrütler at. Kaç.
Kaç. Şimdi buradan. Bunlar süper güç değil mi artık?
Kaç, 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 kaç. Süper güç oldu onları. Dünyanın en iyi şey oyuncusu olacaklar birazdan.
Bu arada Cino troll komutları var.
Oyunu kazanacak.
Troll komutlarından bak valla ben sana videoda yapmıştım, hatırlıyor musun?
Nasıl? Bakayım. Troll.
Mesela şurada bir savaş dönüyor ya. Bu savaşı uzaklaştıralım mı kanka, ne der? Lan! Oğlum!
Lan!
<laughs> Kanka benden çıktı karşımda bir tane.
Friendly Fire açıldı, öldür!
La Cino oha, N P C'yi öldürebiliyor musun oğlum?
Yedim onu.
Cino bak şuradaki çocuğu dur ama açık olan bir çocuk görelim, sana şov yapacağım şimdi. Bak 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 bak. Odova'yı görüyor musun kanka?
Tamam bakalım. Görüyorum.
Oğlum bizim şeyimiz kırıldı. Bak şimdi bak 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 bak.
Nasıl mümkün oldu bu? Ne yapıyorsun?
<laughs> Oğlum ok yağmur attım çocuğa. Ne yaptın?
Aa, elimde O P yay var. Bunu birine verelim mi? <chuckles>
Oğul, oha evet evet evet. Cino birine verelim onu. Bekle bekle.
Bunu buraya atayım.
Oraya mı atacaksın? Aa kırmızı tek kişi kaldı.
Bilmem.
Kırmızı tek kişi kaldı. Allah öldü çocuk ya.
Bence bak ikisini de eledi bu arada. Bence hak etti.
Hak etti mi? Tamam o zaman. Ama ok vermiyoruz değil mi?
Hak etti.
Oku kendi kassın.
O, oku kendini alacak. Oku kendini alacak.
Hatta çocuğa şöyle hızlı bir yol yapalım mı? En en hızlı yol.
Hop.
<laughs> Hop İsmail Doğan çek oğlum yolu.
Ben de yandan
Burada bir savaş dönüyor. Oğlum aa çocuklar direkt obsidyenle kapatmışlar Cino.
Nerede? Oğlum bu yasak, ne yapıyorsun ya?
Yasak mı bu? Aa saldırdı saldırdı saldırdı.
Yasak oğlum, ben yasak koydum.
Allah oğlum Emir G S'ye zümrüt vermedik mi?
Ben ben obsidiyeni yasakladım.
Biz verdik.
Olmaz.
Cino turuncu takım turkuazları kırdı.
Turko benim rengimi kırdı.
Seni, senin rengini mi kırdı?
Kim kırdı onu?
Oğlum turkuazları turkuazları o zaman elmas da verelim mi? Ama onlara yay verdik. Dur. Onlara yay verdik.
Turuncu beni gerdi.
Turunculara elmas verelim mi?
Şu an turuncu beni çok sinirlendirdi.
Cino turuncuları base'e kapatalım mı o zaman kanka?
Çok
Bence bunun cezası bu olmalı.
çok sinirlendim Erenay. Erenay çok sinirlendim. Ka- kapat base'e kapat.
Nasıl yani?
Kapat, ben bunları da koydum.
Kapa Cino.
Hemen bunları koydum.
Cino yapma.
Yapacak bir şey yok. Yapacak benim Erenay, onlar benim rengimi kırdı.
Cino çocuklara ne yapıyorsun? Cino çocuklara ne yapıyorsun? <laughs> Cino.
Onlar benim rengimi kırdı Erenay.
Cino sanki burası onların base'i değilmiş ama ya. Ben öyle bir şey anladım galiba.
Nasıl?
Kanka gel gel onların base'e gel. Oğlum nerede bu çocukların base'i?
Saçmalama, onların base'idir.
Gel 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 Cino gel gel gel.
Kanka sen saçmaladın, onların base'idir ya.
Gel gel onların base'i değilmiş buraya gel.
Boşa mı koydum?
Evet evet boşa yaptın bu arada.
Şey.
Cino, Cino kendi base'lerini buradayım kanka gel gel. Aha Cino sıkıştırdım senin için. Turuncuların base'ini bul çabuk.
Hadi geliyorum geliyorum geliyorum.
Gel.
T P'm var. T P Erenay.
<laughs> T P yok, T P yok.
Güzel. Nasıl yok?
Vallahi yok. Yapıştır Cino.
Aa, geldim.
Geldin geldin. Cino bunlara ceza değil mi turkuazı kırdıkları için?
Merhaba. Şimdi sizden bunlara ceza. Bunlardan şimdi intikamımı alacağım.
Nasıl?
Şöyle hop hop hadi bakalım. Şuradan bir tane. Eh. Gel gel şimdi gel.
Bir Erenay diğeri Cino. Cino ifşa olduk bu arada kanka. Bu arada arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz hala gerçekten bakın ön gösterimden izliyorsunuz bir de like atıp abone olmayı unutmayın.
Saçmalıyorlar.
Şu like'a bir tane basın, abone de olun yani. Bildirimleri açın. Sonra Bedwars Troll diye yazıyorsunuz her yere.
Erenay hazır mısın?
Hazırım Cino. Anam ne yaptın Cino?
Allah, duvarın içine koyduk yanlışlıkla.
Oğlum ne yaptın? Oğlum yeter yeter.
Tamam Erenay, bunlarla Yo, bunları hak ettiler.
Cino bak. Cino sen tam yeter bak bak gel gel bir şey diyeceğim gel yanıma. Bak buradan kurtulurlarsa eğer. Oğlum nasıl çıktı çocuk?
Hop! Lan!
Oğlum golem uçurdu çocuğu.
Uçuyor!
Dur dur. Onu onu hallet.
Uçuyor, hop hop.
Cino onu hallet.
Yoluna golem koydum. Yoluna golem koydum.
Yoluna golem mi koydun?
Oğlum savaşıyor.
Tamam Cino bak gel buradan gidelim. Eğer bu çocuklar buradan bu golemlerden kurtulmayı başarırlarsa oyunu kazanacaklar. Kabul mü?
Kabul ettim.
Gel gidiyoruz.
Bence kurtulamazlar.
Oğlum mavilere bak nasıl izliyorlar. <laughs> Lan turkuazlar, aa Cino seninkiler hayatta kalmış.
Nasıl? Onlara yardım edeyim mi?
Bak bak. Ortaya gel.
Dur bir dakika, iki üç tane daha spamlıyorum da ben. Heh.
Kanka ben bu çocuklara ödül olarak yüz yirmi yedi tane elmas verdim.
yüz yirmi yedi elma.
Aa, yalnız pembeler pembeler turuncuları kırmaya geliyor.
O pembe patladı.
Turuncuların yatağını kanka şeyle kapladım yani bariyerle. Valla. Bu ne?
Aa turuncu. Aa harbi turuncu asla kırılmasın.
Oğlum bizim bütün yatakları kırmışlar. Bura bizim miydi? Oğlum bir dakika. Nasıl ya? Oğlum Cino bu çocuklarda nasıl yatak var oğlum?
Bizim yatakları çalmışlar.
<laughs> Nasıl? Aa!
Çalmış o işler.
Çalmışlar mı yatakları? Sen neredesin bu arada?
Vallahi çalmışlar.
Aha.
Oğlum mavi hainlik yaptı. Mavi bana saldırmaya çalışıyor.
Mavi sana saldırmaya mı çalışıyor?
Ok falan çekti. Base'ine yaklaştığımda ok çekti. Biri de vurmaya çalışıyor.
Cino, Cino bu oyunu hızlandırmamız lazım.
Oyunu nasıl hızlandırabiliriz?
Bir şeyler yapmamız lazım. Pembe takımın yatağın, pembe takımın base'ini lavla kaplamaya ne dersin?
Bunu bir daha yapayım da.
Oğlum pembe takım. Oğlum bu bizim base'e geliyorlar bunlar, bu çocuklar.
Ve
Cino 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 çabuk buraya bir tane golem koy.
Oo, Allah bunu.
Gel yola, gel yola. Oğlum neredesin?
Neredesin? Yol mu? Kaybettim seni.
Oğlum valla bizim base'deyiz. Bizim base, bizim base. Oğlum bura bizim base mi? Evet.
Ben hangi renk olduğumu bile bilmiyorum.
Kanka buradayım, buradayım, solundayım, solundayım, havadayım. Lan arkadayım.
Aa!
Cino, bu çocuk, bu çocuğa Maze Runner yapacağız.
Bu ne?
Oğlum ama bir dakika.
Maze Runner mı yapacağız?
Ama çocuk kaçtı. Bak birini yolda görürsen arkasına golem koysana, bakalım yolda golemi kesebilecek mi?
Buradan kaçamasın. Buradan kaça. Bak bu base'ten çıkamasın. Şu blokları da kıralım.
Bu base'den o zaman şöyle yapmamız lazım.
Yanar. Şey yaparsa bu kimin yatağı ya? Ya bunlar kendi yatağı.
Cino bu ki kendi yatağı değil mi oğlum? <laughs> Oğlum lavın içinden yatağı nasıl kıracaklar Cino?
Tam yatağını da kaplayalım abi. Tam bak şöyle yapacağım. Bak şimdi bak taktiğe bak. Şunu şöyle.
Cino buraya biraz ne lazım biliyor musun? Buraya biraz ahtapot lazım. Ama ahtapot koyamıyorum.
Buraya biraz.
<laughs>
Harbi ama ahtapot lavda yüzebilir. Bazı ahtapotlar.
Evet.
Bak şimdi Elena öyle bir şey yapacağım ki.
Cino ne yapıyorsun lan?
Bak izle şimdi taktiğimi izle.
İzliyorum. Buraya lav mı döşeyeceksin?
Aklın gidecek. Bak şimdi buraya lav düşeceğim, asla lavı kapatamayacaklar. Gördün mü?
Aa, bir, tamam bir şey diyeceğim. Ben de bir şey yapacağım, bekle. Bu çok atraksiyonlu bir şey olacak ama.
Ne yapacaksın? Havuza atlamayı çok severim. Bana yüzme de öğrettin zaten.
Evet, sana Cino'ya yüzme öğrettim bu arada. Bu da böyle ekstra bir bilgi, ne yapıyorsanız yapın şimdi. Lan koyamıyorum.
Su mu koyacaksın?
Su koyacağım.
Obsidyen olur.
<laughs> Su koyacağım. Oğlum bu çocuk nasıl çıktı oradan?
Deli lan bu.
Oğlum nasıl çıktı oradan? Lan bu...
Kavga çıktı.
Oğlum ama o güçlendirdiğimiz çocuklar çok güçlü olmuş Cino.
Kav- Kavgayı ayıralım.
Aha su geldi, yemin ederim su geldi.
Oğlum bu mavi hayırdır ya?
Baba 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 baba. Oy!
Oy! İçeride kaldılar.
Oğlum ne oluyor? Harbi içeride kal. E bir şey diyeceğim, onları kıramayacak onlar. Kırabilirler mi cobblestone'u?
E, kırabilirler belki.
Bence kıramazlar.
Şu an adamları ben bile bulamıyorum. Adamları aramıyorum.
Oğlum harbiden adamların base'ini var ya, içinden geçtik.
Aa buldum.
Oğlum aa Cino senin yay verdiğin çocuk ortanın hakimi olmuş ha.
<laughs> Nasıl? Bence onlara çok şans verdik. Onları birazcık e, ne yapalım onları?
Zorlaştıralım mı?
Bence ortanın her yerine <laughs> koyalım.
Kanka onlara bir troll yapalım mı? Troll. Bakayım ne var trollerde?
Bakalım.
Ee, salla diye bir şey var. Ekranı sallayalım mı <laughs> Cino? Ne hisseder acaba?
Olur.
Önce ben önce benim ekranımı sallasana bir bakalım ne oluyor.
Ne diyorsunuz? Bakalım.
Bir salla bakayım ekranımı.
Troll. Salla. Hop.
Oğlum oha! Oha bu ne lan? Oğlum çok kötü.
Erenay.
Oğlum çok kötü.
Komutu dört kere girdim.
Komutu dört kere mi girdin? Dur yapma. Troll salla.
Ay, yirmi.
Şu çocuğa yapacağım. Vizi'ye yapacağım. Vixi'ye. Bak bak Cino bak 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 ekranı sallanıyor çocuğun.
Hatta ona şey de koyalım. Vurunca da sallanma var. Hiç şey. Birine vurunca ekranı dönüyor.
Oğlum ciddi misin? Bak sana yapayım bir görsene şunu.
Hayatı karartıyor.
Bak sana yapıyorum. Bak bir şuna.
Olmadı.
Nasıl olmadı? Sallanmıyor mu ekranın? Acaba İsmail Doğan mı yazmam gerekiyor? <laughs> İsmail Doğan bir iki üç.
İsmail.
Şimdi sallanıyor mu? Yo. Cino sen bozuksun oğlum. Vallahi bozuksun.
Ben niye boz? Ben güçlüyüm birazcık o yüzden.
O zaman sen o hit shake'i yaptın mı ona?
Hiç şey ki buna yaptım.
O P iksir var.
Herkesi ortaya çekelim mi? Herkes ortaya.
Cino O P iksir var. Ama T P komutlarımız çalışmıyor.
O ne demek?
O P iksir aldım.
Roll off.
Ben bunun videosunu çekmiştim.
Ne ki bu?
İksirin üstüne bak.
Çok güçlü bakayım.
Cino bunu birine vermemiz lazım.
Oha!
Ama bunlara vermeyelim.
Ben buna verdim.
Lan oğlum zaten onları çok güçlendirdik.
Aa, bu çok güçlü oldu.
Oğlum ben çok hızlı oldum.
Aldım aldım.
Hiçbir şey vermediğimiz var. Ben pembelere bir şey verdiğimizi hatırlamıyorum şu an. Pembelere verelim mi bunu?
Pembe harbiden hiçbir şey yapmadık. Ya gel pembeyle oynayalım biraz.
Değil mi? Pembe stop. O, o, oğlum tek atıyorum. <laughs> Cino sakın.
Pembeyi öldürdü.
Cino sakın birine vurma kanka. Nerede oğlum pembe? Ha geldi. Ben bu çocuğa veriyorum.
Aldım bak. Oğlum harbi tek atıyorum.
<laughs> Oğlum gerçekten tek atıyoruz. Şaka yok. E bu çocuk oğlum çok güçlü olacak. Ben bu çocuğa verdim bunu.
Bu yatak ne olmuş böyle? Yatağa bak.
<laughs> Ben bu çocuğa verdim kanka. Bir tanesi aldı ama hangisi aldı bilmiyorum.
Ben buraya iki tane attım.
İşleri biraz daha zorlaştıralım mı? Ne diyorsun? Gel Cino gel bütün yatakları kıralım.
İkisini de çaldı.
İşleri zorlaştıralım. Ne dersin? Tam bir Hunger Games olsun.
Hop.
Ben turuncuyu kırmaya gidiyorum.
Ya, maviyi de kıracağız değil mi?
Evet evet evet. <laughs> Herkese.
Kır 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 kır.
Turuncu nerede? Turuncu şuradaymış. Oğlum turuncunun yatağı nerede? E, kırılmış.
Turuncu yedi. Turuncu oyunda yok.
Turuncu oğlum. Aa turuncu çıkmış. Cino.
Sarıdan, <chuckles> sarıdan bir kişi çıkmış bu arada.
Evet sarıdan bir kişi çıkmış. Maviyi kırdın mı? Mavi nerede lan? Ha şurada gördüm. Kır Cino.
Maviyi hop kırdım.
O zaman bak challenge'ı başlatalım mı? Hazır mısın?
Adamı öldürdüm yanlışlıkla.
Bak şimdi bak chat'e yazıyorum. Bir dakika içerisinde bir kişi ölmezse bütün oyun ölür. Aa, Cino bir şey diyeceğim.
Oy.
Ben turuncuların neden çıktığını hatırladım. Oğlum adamları golemlerle base'de kapatmıştık.
He.
Oha biri öldü.
Ama sarı, a, sarı da çıktı.
<clears throat> Hayır onu biri öldürdü.
A, sarıyı öldürdü o da bu.
Yaptım diyor.
Kurtardı onu.
<laughs> Yaptım.
Yaptı.
Oğlum adam ganimet çığlığı atıyor.
Yaptı. Bir dakika, bu sesi özellikle sadece bu videoda yapıyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Yaptım.
Kanka ben mavilerin mavilere bir yol çekmek istiyorum ya Cino, ama böyle daha şey bir yol bu. Nasıl diyeyim sana? Daha önce Bedwars'ta görülmemiş bir yol.
Bedrock yolu.
Şöyle şöyle bir şöyle bir yol çeksem kanka nasıl olur? Böyle <laughs> M beşi ben çekiyorum Cino, gel gel.
<chuckles> Acaba aklıma bir şey geldi.
Gel gel M beş hattı yaptım buraya.
Acaba oluyor mu? Çok önceden Erenay Tuncel izlediğimde oluyordu.
Ne geldi? Ne geldi dostum?
Olmuyormuş.
Ne?
World Edit.
True World, ha, World Edit, evet o kalktı. Onu ben birazcık bozdum. Şuna binsin bakalım ya. Hop hadi bakalım Cino. <laughs> Bedwars'ta daha önce böyle bir şey gördün mü?
Hop.
Oğlum adamı ölüme götürüyorum.
Hop pembe.
Adamı ölüme götürdüm. Aa vurmuyorlar. Lan kendi düştü.
Sen pembeye iksir mi verdin?
Evet pembeye beraber iksir vermiştik ya.
He.
Cino pembeyle turkuaz kaldı ama adaletsizler.
Ne yapalım bunları?
Birinde iksiri var. Aa oğlum bunlar birbirlerine saldırmıyorlar.
Aha. Turka Turkuaz'da ne var? Turkuaz'da hiçbir şey yoktu.
Cino, Cino gel bu M beşi uzatalım.
beş yıl.
<laughs> Cino bütün base'lere bütün base'lere metro hattı çekelim mi?
Nerede? <unintelligible> Yolu. <chuckles>
Lan pembeler kaldı sadece, şeyleri elediler.
Ben de bir yolculuk yapayım mı şurada hemen?
Cino bir yap bakalım, seni çekiyorum dostum.
Dur bakalım.
Gel gel.
Dur bakalım.
Allah ben bindim yanlışlıkla.
Hey.
Cino hadi bakalım.
Hop. Yolculuk yapıyorum.
Oğlum o zaman
Hop.
Geldim.
<laughs> Bu biraz kısa mı olmuş?
<chuckles> Buraya roller coaster yapalım.
He? Uy, roller coaster mı? Çocukları eğlendiriyoruz mu?
Harbiden bu troll eğlenceli bir troll oldu, onu fark ettik.
Evet, bu arada arkadaşlar Cheetos tayfa, daha fazla Bedwars istiyorsanız bu videoya yirmi bin like dedik. Bak yirmi bin like gelirse eğer Beda... Aa Cino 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 kanka öyle kalsın mı? Öldüklerini sansınlar.
Nasıl?
Bak bekle bekle. Harika bir şey yapacağız şimdi. Şunu düşme yerini hesaplasana bir, nereye düşüyorsun oradan geldiği zaman.
<chuckles>
<laughs> Harika bir şey yapalım bunlara. <clears throat> Dur bekle, geliyorum.
Tamam. Şöyle.
Dur şunu bir bırak. Ben geliyorum, bakalım nereye düşüyor. Şöyle geliyorum. Oğlum bir blok gerisine.
Ama oraya, oraya çarptın ama.
Buraya düşüyor. Nereye çarptım? Emin misin? Bence çarpmadım.
Atla, atla bakalım bir daha. <chuckles>
Dur. Ben şuraya koy bakalım bir devam edecek mi? Şöyle yapalım. Hazır mısın?
Ama orada gerçekten ölüyorlar değil mi?
Çocuklar merakla bekliyor değil mi?
<chuckles>
Geliyorum abi. Hop.
Hop.
Tamam abi tamam, oldu mu Cino? Oldu oldu.
Tamam, bu güzel oldu, bu güzel.
Foto abi diyor. Dur kardeşim ne foto? Size roller coaster yapıyoruz burada. Bir de şöyle <clears throat> bir de şöyle yukarı çıksın.
Bunlara bir yol düşelim hemen. Getiriyorum ben onu buraya.
Ondan sonra şöyle gelsin. Böyle devam etsin. Dur dur. <laughs> Oğlum ciddi ciddi roller coaster yapıyoruz ya, kafayı yiyeceğim şimdi. Ne yaptın?
Ee, adamı buraya çekiyorum, bindireceğim.
Nereye?
Roller coaster'a.
Ciddi misin? Yap kanka.
Gel.
Bekle geliyorum. Ama roller coaster'ın sonu ölüm değil mi? Öyle yapalım. Ro- roller coaster'ın sonu ölüm.
Ölüm olsun sonu. Öyle kandır sürekli.
Hadi let's go.
Ölmeyecekmiş gibi olsun sonra öl- ama ölsün en sonunda.
Gelin roller coaster. Böyle mi yazılıyor bilmiyorum, emin değilim ama. Gelin roller coaster.
Doğru yazdın.
Cina. Binin.
Heh.
<laughs> Bin, bindirmemiz lazım bunları buraya. Binin. Distik Bey bin. Aa Distik Bey bindi. Cina Distik Bey geliyor.
Bu da buradan bindi.
Oğlum niye sürmüyor? Oğlum oradan yol yok ki. Var mı oradan yol?
Hop.
Bunu ittir. Cina Chloe'ni ittir. Lan aşağı gidiyor.
Lan bin. Lan!
Lan! Lan ne yaptı çocuk?
Oh!
Cina diğeri gidiyor.
Aa, o düştü aşağıya.
Cina diğeri gidiyor.
Gidiyor.
Cina gidiyor.
Çok korktu ve hoşça kal.
Cina gidiyor. <laughs>
<chuckles> Lan nereye gidiyor?
Oğlum. Oğlum. Aa. Oha ölmedi.
Nasıl ölmedi?
Lan Cino iksirlerde direnç olduğu için ölmüyorlar.
Buna bir yumruk atarsan bak nasıl ölmüyor. <chuckles> Oğlum ölmüyor.
Oğlum harbi ölmüyor lan. Bak ortaya gelecek şimdi bir daha.
Çok güçlü.
Oğlum çok güçlü. Onların efektlerini sıfırlayabiliyor muyuz?
Vur şunu, vur vur vur. Vurur sonsuza kadar ölürler. Ya da bunları bu lobide bırakırız. Hayatları boyunca Bedwars oynarlar.
Ana onu nasıl yapacağız ki? Ama biz çıktığımız zaman oyunu kazanırlar.
Aa doğru.
Evet.
Oyunu kazansınlar mı? Ama biz onları orada.
Bak bak roller coaster'ı sürüyor bak bak. <laughs> Çocuk ana atladı. Kanka bence ne yapalım biliyor musun?
Ben, ben adamı dövüyorum.
Cino.
Bence ne yapalım biliyor musun? Bunların efektleri sıfırlayalım. Sonra görev verelim.
Sıfırlanıyor mu?
Sonra görev verelim. İlk ölen kazan. İlk şey en sona kalan kazansın. Ya da ilk atlayan.
Bence diyelim ki ilk ölen kazanır diyelim.
Tamam. Bekle.
<laughs> Ölmeye çalışsınlar bari.
Yazı sen yazsana. İlk ölen kazanır yaz, ben efektlerini sileceğim. Efekt clear. Bunların ismi neydi? Clayon. Oğlum efektlerini nasıl sileceğiz?
Silemiyoruz galiba.
Harbiden mi? Aa sildim sildim sildim. Neden ölmedim? Distik Bank'ini de siliyorum.
Allah Allah.
O kazansın dedi çocuk. Oğlum o... Aa atladı aşağı.
Oo.
Vay be.
Fedakarlık.
Vay be.
Lan o da o da atladı aşağıya.
Diğer... Diğerinin var ya, diğerinin var ya umurunda değil.
Fedakarlık yaptı.
Bak bak bak. <laughs> Hala dolanıyor oğlum.
O umrunda değil değil.
Yuh lan sana. Yuh lan sana.
Çete bak. O adam o kazansın dedi.
Ne?
Diğeri de hayır o kazansın dedi, atladı. Bak çete.
Aa, harbiden lan.
Burada bir fedakarlık dönüyor da benim kafam tam basmadı, onu anlayamadım.
Oğlum bunlar arka ben benim de basmadı. Bence biz bizim biz gidelim kanka bence. Evet arkadaşlar, bir Bedwars Gamemode trollünden sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım artık Bedwars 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 diye kafamın etini yemezsiniz. yirmi k like'da yeni Bedwars geliyor. Cino bir şey söylemek istiyor musun?
Merhaba arkadaşlar. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. yirmi beş bin like gelirse daha yirmi bin dedi değil mi? yirmi bin mi?
Evet yirmi bindi kanka.
Hadi hadi pazarlık oğlum, elimi sık, yirmi beş olsun, yirmi beş hadi hadi.
Tamam yirmi beş yirmi arkadaşlar yirmi.
Tamam, yirmi beş bin like'da yeni Bedwars troll videosu kanalda.